Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Kırklareli Demirköy'de bulunan Bonanza Kır Restoran markasının konuğu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Uzay Okan bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhabalar Uzay Bey, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk edip programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere. Ve ekran başındaki izleyicilerimize markanızın verdiği tüm hizmetleri anlatacağız.
Ben teşekkür ederim.
Ama öncesinde sizleri daha yakından tanımak istiyorum. Uzay Okan kimdir? Bu sektöre ne zaman, nasıl girdi?
Kırklareli Demirköy doğumluyum. Burada doğdum, burada büyüdüm, burada çalışıyorum. Hala devam ediyorum. Yaptığımız şey yem vermeden, yemden keserek kendi havuzumuzda balıklarımızı sağ olarak tutuyoruz. Sonrasında kılçıksız, kaşarlı, mantarlı, özel soslu müşterilerimize ikram ediyoruz. İyiyiz, alçak gönüllü olamıyoruz. Çünkü bayağı bir deneyimliyim. Yeterince demeyeyim, yüz binlerce balık sattım. Daha da satmayı düşünüyorum. Ekstra bir yıl sonra konaklamaya da geçmek istiyorum. Balığın yanında ayrıca manda sucuğu, işte köfte ve et ürünleri de satıyorum.
Yani menüze baktığımız zaman her damak tadına hitap eden uygunlukla menüleriniz var.
Evet. Evet, çorba falan hariç bir sürü şey yapıyoruz yine de.
Peki burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz? Kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyorsunuz?
Yani genelde gruplar falan olduğu zaman arkadaşlarımızdan falan yardım alıyoruz. Yaklaşık 200, 300, 400 kişiye de hizmet verdiğimiz olmuştur.
Peki ileri yönelik hedef ve amaçlarınız nelerdir? Konaklamadan bahsettiniz birazcık.
Evet, turizm imar başvurusu yaptık, aldık. Kısmetse artık yapmak istiyoruz. Taş evler, özel taşımız var. Özel taş getirdim. Taş ustalarım var, Azerbaycanlı. İşte kısmetse yapacağız.
Peki buradan sizleri tercih eden müşterilere neler söylemek istersiniz?
Bir gelin deneyin. Yani bir sürü insan gelip memnun ayrılıyor. Şu an hala çok fazla eski müşterim de var. Rezervasyon da yapılabiliyor. Gruplar içinde ayrıca şeylerimiz var. Nasıl anlatayım? Ekstralarımız da var. Yani insanları bekliyoruz. Buyursunlar gelsinler.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Tekrar programımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Siz de geldiğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet değerli izleyicilerimiz, Bonanza Kır Restoran'dan aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.